Hayatının otoritesi olmak demek, yani bağırıyorsan otorite değilsindir bir ilişkide. Sakin olamıyorsan henüz kendin bile değilsindir. Hayatının otoritesi olmak demek değildir ki sesini yükselterek haklı çıkmak. Demek değildir ki öfkenle yöneteceksin. Asıl otorite kendine sorduğun net sorularda. Yani küsmeden, kırmadan, manipüle etmeden ne istediğini bilerek duran kişidir aslında otorite olmak. İstediğim kabul olmadı diye küsüyorsam bu içimde hala küçük bir çocuğun onay beklediğini gösterir. Sence bu bir yetişkin davranışı mı yoksa incinmiş küçük bir çocuk davranışı mı? Sor kendine, haklı görünmeye mi çalışıyorum yoksa gerçekten haklı mıyım? Gerçek otorite önce kendi iç dünyasında sessizliği yönetebilendir.